Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında tutan harika bir mercimek köftesi hazırladım. Herkesin vardır mutlaka bir mercimek köftesi ama ben tarifime güveniyorum. Hiçbir zaman da beni mahcup etmeyen tam kıvamında çok güzel bir köfte oluyor. Yapamayan varsa, cesaret edemeyen varsa bir de bu tarifle denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça güzel. Hemen yapımına geçelim. Tencereye dört su bardağı yıkanmış mercimeği alıyoruz. Üzerine dokuz buçuk bardak sıcak su ekliyoruz. Bu iki ölçü hazırlanmış bir mercimek köftesi. Siz isterseniz tam yarısını yaparak tek ölçü yapabilirsiniz. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, dokuz buçuk bardak su eklediğimiz mercimeği kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Mercimekler kaynadıktan sonra üzerinde köpük oluşacaktır. O köpükleri de almayı ihmal etmeyin. Güzelce yumuşayan mercimeklerimizi bir karıştırıyoruz. Mercimeğin cinsine göre su miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü ekleyin. Sonradan ilave edebilirsiniz ama baştan çok fazla koymayın. Biraz suyu kalsa önemli değil. Zaten bulgur ekleyeceğiz. iki su bardağı köftelik bulguru ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu esnada ocağın altını kapatın. Artık yanmasına gerek yok. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir çay kaşığı kimyon ekleyip güzelce karıştırıp ağzını kapatıyoruz.
Bir tarafta bulgur şişerken biz de sosunu hazırlayacağız. Bunun için iki tane soğanı yemeklik doğruyoruz. iki su bardağı sıvı yağ tavaya koyup ısıtıyoruz ve soğanları kavurmaya başlıyoruz. Soğanlara bir diş de sarımsağı rendeleyip ekliyoruz. İyice pişen soğanlara bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası ve aynı şekilde biber salçası ekleyip onu da güzelce karıştırıyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Baharat olarak istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama ben birer tatlı kaşığı kadar karabiber, pul biber, kimyon ekledim.
E, ve e, şöyle bir çay kaşığı kadar da e, limon tuzu ekledim. E, benim için e, olmazsa olmaz mercimek köftesinde olmazsa olmaz reyhandır, kuru reyhan. E, şöyle dolu bir yemek kaşığı kadar da e, kuru reyhan ekledim. E, mutlaka siz de deneyin. Gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. Evet, bir çay kaşığı kadar da e, limon tuzu ekleyip e, pişen soğanlı harcımızı bir tarafta soğumaya bırakıyoruz. E, mutfakta eldiven kullanmam ama elimi çok kötü kestim ve e, kanamasını durduramadığım için mecburen e, eldiven kullanıyorum. E, bir tane limonu sıkıp e, mercimekli harca ekleyip güzelce karıştırmaya başlıyorum. Eldivenle iş yapmak hiç alışkın olmadığım bir durum. Ee, biraz zorlandım aslında ama e, yapacak bir şey yok. Evet, harcımızı mercimeklere ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Bu aşamada eğer yağ az gelirse gözünüze ekleyebilirsiniz. Biraz harç eğer cıvık gibi gelirse onu da bekleterek, yani şöyle bir yarım saat kadar yoğurduktan sonra bekletirseniz kendine gelecektir, toparlayacaktır kendini. Ondan sonra şekil verebilirsiniz. İyice güzelce yoğurup harcı birbirine yedirdikten sonra bir bağ maydanozu küçük küçük doğrayıp onu da ekliyoruz. Ben mercimek köftesine yeşil soğan eklemiyorum ama siz arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Biraz zorlandım eldivenle çalışırken ama evet, gördüğünüz gibi merhem gibi tam kıvamında oldu. Artık sıkmaya başlayabilirim.
Tercihen tabii ki mercimek köftesinin olmazsa olmazı maruldur. Ben de marulun üzerine sıkarak koyuyorum. E, tabii burada büyüklüğünü istediğiniz e, gibi yapabilirsiniz. Bu tarife gerçekten e, çok güveniyorum. İnşallah siz de yapar ve beğenirsiniz. Evet, harika bir şekilde hazırlanan mercimek köftelerimiz servise hazır. Bugünlük tarifim de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İnşallah yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.